Suat Hocam, biraz önce radyolojik uygulamalar ama tedavi anlamında bahsederken komplikasyonlarını sormuştum ama onu da alabilir miyim?
Birkaç cümleyle ben komplikasyonlardan da bahsedeyim. Şimdi tabii sonuçta biz kasıktan bir iğneyle damar içerisine giriyoruz. Bu girişim esnasında damarda bir balonlaşma, anevrizmatik bir oluşum olabilir. Giriş yerinde bir kanama olabilir. Bazen de kateteri damar içerisinde ilerletirken damar duvarlarında bir ayrılma dediğimiz diseksiyon hadisesi olabilir. Bunlar nadir de olsa görülebilecek komplikasyonlar.
Tabii hastalara zaten işlemden önce bu bilgiler veriliyor.
Anlatıyoruz tabii işlem öncesinde tabii. Tabii.
Mustafa Hocam, tedavi konusunda çok şey konuştuk. Peki ayak bakımı asıl nasıl yapılmalı? Diyabetik ayak hastaları nelere dikkat etmeli?
Aslında hani hepimizin ortak fikirde olduğu şey, diyabetik ayağın en iyi tedavisi diyabetik ayak olmamaktır. Hani orada o şekil bozukluğunu ortaya çıkartıp ondan sonra işte enfeksiyon da üstüne binerse onlarla uğraşmak yerine ayakları mutlaka kontrol etmesi lazım her hastanın. Özellikle bu hastalarda hiperkeratoz dediğimiz deri kalınlığı oluşuyor ya da işte nasır gibi ya da çatlak gibi. Deri en büyük savunma mekanizmalarımızdan bir tanesi. Deride çatlaklar olduğu zaman bunların arasından mikroorganizmalar, mikroplar girip orada enfeksiyon için daha kolaylaştırıyorlar. O yüzden mutlaka hastalar ayaklarını her akşam yıkadıktan sonra kurulayacaklar, parmak aralarını da kurulayacaklar ve eğer bu kalın noktalar varsa çok pahalı şeylere gerek yok. Etkisi aynı. Bir vazelin, katı ya da sıvı ya da buna benzer bir kremle mutlaka o kalın yerleri kremleyecekler ve nasır ya da başka bir şey varsa bazen kendi başlarına işte yakı alıp ya da başka bir şekilde onu tedavi etmeye çalışıyorlar ve orada bu sefer ciddi bir doku kaybı oluyor. Ondan sonra oradan enfeksiyon da binebiliyor ya da o doku kaybını tekrar yerine koymak çok zor oluyor. Mutlaka her akşam ayaklarını yıkayıp kurulayacaklar ve gerekirse kremleyecekler. Çünkü diyabetik hastalarda o sinirlerde tutulduktan sonra terleme de bozuluyor. Terleme derinin o bütünlüğünü sağlayan önemli mekanizmalardan bir tanesi. O nemlendirmeyi vücut kendisi yapamadığı için onların kendisi yapması lazım. Artı bu hastaların bazılarında işte Zeynep Hocam da bahsetti. Bazen sinirler o kadar gidiyor ki hasta zaten siz orayı kesseniz de çivi de batsa farkında olmuyor ağrı hissetmediği için. Eğer ayağına bakmazsa bunun bazen 2 gün 3 gün ayağına çivi batıp ya da ayakkabısına çivi batıyor. O ayakkabıyı giyiyor, çıkartıyor. En son işte ayağındaki ya da çoraptaki kandan farkına varan maalesef hastalar olabiliyor. O yüzden her akşam mutlaka ayağını kendisi kontrol edecek. Ayağının tabanını mutlaka görecek. Bazen işte kilo ya da yaş sebebiyle ayak tabanını iyi görüntülemeyebiliyor.
Basit bir ayna, işte bu kadınların hani makyaj için kullandıkları ayna gibi aynalarla ayağının altında mutlaka bakacak. En ufak bir kızarıklık ya da orada bir sıkıntı varsa hemen doktora başvurması lazım. Çünkü dediğim gibi en ufak bir yara çok daha sonra istenmeyen sonuçlara yol açabiliyor. Sonuçta Türkçedeki atasözümüz, gözümüz gibi bakmamız lazım ayaklarımıza. Bakarsak her ne kadar damarlarda sıkıntı da olsa, şekerde de sıkıntı olsa bu yaraların açılmasını çok büyük oranda hastalar engelleyebiliyor.
Şeker hastalarına bu bilgilendirme yapılıyor mu? Eğitim veriliyor mu peki?
Tabii her şeker hastasında bu anlatılır. Özellikle yatan hastalarda tabii daha çok zaman olduğu için onlara bizim diyabet hemşiremiz de, vizitlerde biz de ayaklarına nasıl bakacağını özellikle anlatıyoruz. Eğer bunlara uyarlarsa, yara açılmışsa da bir daha yara açılma ihtimali azalıyor ama uymazlarsa da sonra maalesef daha kötü şeyler oluyor.
Teşekkür ederim. Zeynep Hocam da ilave etmek istedikleri var sanırım.
<clears throat> Ben de şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu hastalar rahat çorap ve rahat ayakkabı giymek zorunda. Yani sıkan bir şey giymeyecekler. Çünkü hep bahsediyoruz, his kaybı olduğu için bu ayakkabının, dar ayakkabının vurduğunu hissetmiyorlar. En sık hastalar böyle başvuruyor. Bir de bu hastalar bizim polikliniğimizde en sık ayakları üşüyor hastaların ve genelde ısıtmak için soba ya da sıcak bir sıcak kalorifere, evet, hissetmedikleri ayaklarını çok yakın şekilde temas ettiriyorlar ve ayakları yanıyor.
Hissetmediklerinizi.
Hastalar farkında olmuyor. O yüzden kesinlikle çok sıcak şeyle ayaklarını temas ettirmeyecekler. Yani ne kadar üşüseler de buna dikkat edecekler.
Teşekkür ederim. Artık programın sonuna doğru geliyoruz. Ama program arasında bir telefon gelmiş ve hastaneyi aradıklarını, nasıl ulaşabilirim Diyabetik Ayak Konseyi'ne diye sorduklarını öğrendik. O nedenle sizlere tekrar sormak istiyorum. Diyabetik ayakla ilgili problemi olan diyabet hastaları nasıl başvursunlar? Sizlere nasıl ulaşsınlar? İbrahim Hocam sizden alayım.
Şimdi bu şeker hastalığının bir komplikasyonu. Öncelikli olarak tabii endokrinoloji polikliniği, Mustafa Hoca'ya işi yıkmış olmayalım ama <laughs> öncelikli olarak oraya başvurmaları gerekiyor. Tabii bu süreçte akıntılı yarası olan ki diğer polikliniklerden de konsülte edilerek bize başvuruyorlar. Enfeksiyon hastalıkları polikliniği de yine aynı şekilde bu işe yardımcı olucu bir başvuru noktasıdır. Ama diyabetik ayak konseyine hasta direkt kendisi başvuru, öyle bir başvuru yok. Sadece seçili vakalar, yani bütün ayağında problemi olan hastalar bu konseyin hastası olmazlar.
Bunun içerisinden çıkması gereken hastalar hocalarımız tarafından bu konseye gönderiliyor. Orada değerlendiriliyor. Yani öncelikli olarak endokrinoloji polikliniği, şeker hastalarının, şeker takiplerinin yapıldığı, kontrollerinin yapıldığı. Çünkü sadece enfeksiyon görülmüyor. Ondan dolayı öncelikli olarak endokrinoloji, gerekirse enfeksiyon hastalıkları polikliniğine başvurabilirler. Bunun yanında söyleyeceğimiz belki son sözler olacak ama halk arasında bir önemli şey de antibiyotik kullanımı.
Tabii buyurun.
Gereksiz yere antibiyotik kullanımı bu hastalarda tedavileri de zorlaştırmaktadır. Çünkü sorunlu, tedavi edilemeyen zor mikroorganizmaların bu yaraların enfeksiyonu nedeni olurlar. Bu da hastanede kalış sürelerini, tedavide seçilecek antibiyotikleri, bazen bulamayacağımız antibiyotiklere neden olacak ciddi mikroorganizmalar ortaya çıkabilir. Onun için de hiçbir zaman gelişi güzel kendi kendilerine antibiyotik almamaları gerekiyor. Mutlaka bir uzman denetiminde önerisiyle almaları gerekir.
Bu hastalar aslında düzenli tedavi aldıkları için değil mi şeker hastaları? Buna daha çok uyum sağlayacaklarını düşünüyoruz ama bahsettiğiniz diyabetik ayağı olan hastalarda sizlere başvurmadan demek ki farklı ilaçlar ya da antibiyotik kullanabiliyorlar. Bu konuda uyardığınız oldukça iyi oldu, iyi bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Artık yavaş yavaş hocalarım sizlerden ilave etmek istediğiniz son sözleri alayım lütfen. Serdar Hocam buyurun.
En başta İbrahim abi bahsetmişti. Bu hastalar zor hastalar ve maalesef de biraz sahipsiz hastalar olabiliyor. Çoğu benim getirdiğim fotoğraflarda da ortalama yaş 75 civarı, 70-75. Onların hepsini yayınlayamadık tabii. Ve bakımı zor hastalar olduğu için, tedavileri de zor olduğu için çoğu zaman kendilerini tedavi edecek hastanede bulamayabiliyorlar. Yani ilginç bir örnek denk geldi. Dün Bolu'dan bir hastayı kabul etmek durumunda kaldım. Yani Bolu işte İstanbul Ankara arasında yüzlerce hastane var. Hasta uzun süre orada bir üniversite hastanesinde yatmış ama ileri tetkik ve tedavisi gerekiyor. Bir şekilde yapılamamış. Bize ulaştılar, aradılar ve ben hastayı kabul ettim. Gerçi o diyabetik ayak değil, diyabetik el hastası. Dirseğinde çok büyük bir yarası var. İşte bu hastaların böyle zorlukları var. Biz bölgemizde böyle bir konseyimiz var. Hastanemiz, büyük bir hastanemiz var. Yatak sayımız uygun, ameliyathanelerimiz uygun. Bütün tedaviler üst düzeyde verilebiliyor. Onun için bölgenin şanslı olduğunu düşünüyorum ben bizim hastanemiz sebebiyle. Hastalarımızın da ve hasta yakınlarımızın da bunun farkında olup mümkün olduğu kadar geç kalmadan bize başvurmalarını, bu tür hastaları olan hasta yakınlarının bize gelmelerini bekliyoruz. Yani biz bunun için varız. Bu hizmeti bütün hocalarımla yapmaya, yerine getirmeye çalışıyoruz.
Evet, hani bize derken sanırım önce endokrin dedi İbrahim Hocam, doğru mu? <laughs> Enfeksiyon mu yani ortopediye mi?
Konsey olarak
Yani genel olarak öyle
<laughs>
diyabetik konsey ayak.
ama sorun yok. Nasıl, hangi disipline ulaşırsa bir şekilde yine hepimiz tarafından, bütün disiplinler tarafından ortak değerlendirilen bir hasta grubu tabii ki.
Takılacak. Serdar Hocam'ın söyleminde konsey olarak söylendiğini anladım.
Tabii. Tabii bize derken ben konseyi kastetmiştim.
Anladım fakat hani biraz önce bize hastalar direkt başvuramıyor deyince acaba başvurabilir miyiz diye bir soru işareti olmasın diye özellikle.
Herhangi birimize yani. Ya mesela şöyle hasta olur ya, belki diyabet tanısı konmamıştır ama ayağında yara açılmıştır. Ortopedi polikliniğine gelir.
Evet.
Biz hemen o hastanın tahlilini, tetkikini isteriz. Diyabet tanısını koyarız. Mustafa Hocam'a yönlendiririz. Diyabet tanısı konur ve tedavisi başlar ama ayak tedavisi bize devam eder ve konseye çıkartırız. Bütün branşlar tarafından değerlendirilmiş olur. Ya da Mustafa Hocam polikliniğinde diyabet hastası uzun zamandır takip ediyor ama hiçbir yarası yoktur. Yarası açılır, bize konsült eder, sonra konseye çıkartır. Bunun hiçbir şeyi yok. Yani her yolda olabilir.
Her yolda olabilir diyorsunuz.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Hepinize başvurduklarında gelebilir. Buyurun hocam.
Yani bir şey ekleyeyim isterseniz.
Tabii buyurun.
Tabii esas hani endokrinoloji ve onu dağıtır ama şimdi endokrinoloji polikliniği çok yoğun ve randevularımız dolu. Hani bize ulaşamazlarsa da eğer özellikle ayaklarında deformite ya da işte yara akıntı varsa işte enfeksiyon, ortopedi, plastik cerrahi polikliniklerinden herhangi birisine eğer ulaşırlarsa yine konseye gerekirse ulaşmış olurlar.
Aynı amaca ulaşılmış.
Aynı amaca ulaşmış olur.
Evet, teşekkür ederim.
Sorun yok.
Eklemek istediğiniz yoksa artık yavaş yavaş programı kapatıyorum. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Böyle bir konseyi duymak ve farkındalık oluşturmak için iyi bir program olduğunu düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir programın daha sonuna geldik. Bugün Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Diyabetik Ayak Konseyi öğretim üyeleri misafirlerimizde. Bundan sonraki programlarla da her cuma 17.10'da İşimiz Sağlık programında sağlığı sevenlerle görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar efendim.